Merhaba arkadaşlar. C Sharp'ta DevExpress ve katmanlı mimari yapısıyla oluşturacağımız cafe otomasyonu serimizin on üçüncü dersiyle karşınızdayız. Arkadaşlar normalde WinForms tarafına geçecektik ancak oraya geçmeden önce bir eklenti indirmek istiyorum. Bu son zamanlarda çok yerde kullanılıyor. Dolayısıyla biz de bundan faydalanalım istedik. Yani sizler e, tabii bunu eklemek zorunda değilsiniz bu eklentiyi ama eklediğiniz zaman da e, bayağı bir işlemlerinizde bayağı bir kolaylık sağlayacaktır. Şimdi bu eklenti arkadaşlar e, ReSharper diye geçiyor. E, birçok yerde belki denk gelmişsinizdir. Bunu e, Visual Studio'ya entegre edeceğiz. O şekilde çalışacağız. Burada mesela örneğin referans ekleme, eklediğimiz zaman veya işte property alanlarını oluşturduğumuz zaman bize çok e, kolaylıklar sağlayacak. Şimdi bununla ilgili tabii detaylara internetten bakabilirsiniz. Örneğin mesela burada şöyle yazdığımız zaman ReSharper nedir yazdığımız zaman bununla ilgili bayağı bir ayrıntı gelecek. Şimdi bunun kurulumunu falan göstereceğim ve daha sonra e, aktif edeceğiz arkadaşlar Visual Studio üzerinde. Bu arada ben şunu kapatayım. Evet, şimdi öncelikli olarak arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. Bir geliştirme, geliştirilmiş bir uzantıdır. Amacı geliştiricilere kod yazarken kolaylıklar sağlamaktır. Kodu geliştirme sırasında analiz eder ve kod kalitesini iyileştirmek için hatalara, uyarılara, gereksiz referanslara karşı öneriler sunar. Evet, kesinlikle. Bunu zaten uygulayarak da e, görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi hemen e, arama motoruna ReSharper yazıyoruz. Burada e, JetBrains arkadaşlar, bu siteye giriş yapıyoruz. Şöyle giriş yapalım ayrı bir sekmede. Ve burada şöyle e, otuz gün bir, bir deneme sürümü var. Bunu indiriyoruz. Evet arkadaşlar, e, bir gigabaytlık e, bir exe dosyası inecek. Evet, bunu arkadaşlar burada durduruyorum. Daha önce de indirmiştim. Bakacağım eğer varsa oradan direkt. Yani burada yapacağım işlem öncelikli olarak bunu indirmek. Şimdi burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Varsa zaten tekrar oradan başlatacağız. Yoksa bunun inmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, daha önce indirdiğimiz için bizde görünüyor. Dolayısıyla siz sizde yoksa ne yapmanız lazım? Bunu indirmeniz gerekiyor. Ben burada bunu durduruyorum.
Ya da iptal de edebiliriz. Her neyse. Şimdi daha önce indirdiğimiz için onu kullanacağız. Arkadaşlar JetBrains nokta Ultimate şeklinde geçiyor. iki bin yirmi bir iki bir şeklinde. Şimdi burayı çalıştırıyorum direkt olarak. Yapacağımız işlem bu. Başka bir şey yok arkadaşlar. Yani şurada e, şu bölümlerden bakıyoruz şöyle. Aslında hepsi, hepsi için indirebiliriz. Duruma göre buradan e, bazılarını geçebiliriz. Her neyse. Ben hepsini seçiyorum. Yani hepsini, hepsini indireceğim. Hepsi için indireceğim. Ayarlarına karışmayacağım yani bu şekilde kalsın. Evet, burada Visual Studio hangisi varsa zaten gösterir arkadaşlar. iki bin on yedi veya iki bin on beş, iki bin onu da sanırım kabul ediyor. Evet, next diyorum. Evet, çıkan uyarı için arkadaşlar evet diyoruz bu arada, onu söyleyelim. Ee, bu uygulamanın cihazınızda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diye soruyor. Şimdi bu görünmeyebilir. Buna evet diyorum. Evet, e, kabul ediyoruz arkadaşlar. Bir öncekinde next dedik. Buna, bunu kabul ediyoruz ve install diyoruz. Şu anda inmesini bekliyoruz. Evet, buralar arkadaşlar e, geçildiği zaman şu kısımlar. Aslında sadece şu Visual Studio için seçeneğini işaretlemiş olsak bize yeterdi. Şunlara da gerek yok açıkçası. Her neyse burada durduruyorum arkadaşlar. Daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Bütün seçenekler başarılı bir şekilde işlenmiş oldu. Evet, sanırım son işlemler gerçekleşiyor şu anda. Tabii daha sonra bunu ne yapmamız lazım? Ayarlarını Visual Studio içerisinde açmamız lazım. Evet, e, completed successful diye bir e, diye bir mesaj geldi. Exit diyorum. Evet, buradaki işlem tamam. Şimdi Visual Studio'yu açıyorum arkadaşlar. Oradan ayarlarını değiştireceğiz. Evet, burası önemli arkadaşlar. Ayarlarını buradan değiştirmemiz gerekiyor ki e, ne yapabilelim? Ulaşabilelim istediğimize. Evet, cafe otomasyonunu burada açıyorum.
Evet, büyük bir ihtimalle ilk e, yani yüklendiği için şu anda biraz açılması biraz zaman alacak. Evet, bu arada e, Visual Studio'yu yavaşlattığı yönünde eleştiriler falan da var. Dediğim gibi tamamen e, size kalmış bir şey. Extension e, tarafına geçiyoruz. Şurada olması lazım. Ayarların burada çıkması lazım. Evet, DevExpress var ancak e, ReSharper eklentisi gelmemiş. Şimdi ona bakacağız. Şu an için evet. Bakalım. Evet, bekliyoruz. Sanırım yükleniyor. Bu işlem biraz sürebiliyor. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, ReSharper eklentisi gelmiş durumda. Şimdi ayarlarını yani şu anda e, kullanamıyoruz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Yani kullanabilmemiz için ayarlarını değiştirmemiz gerekiyor. Etkin yapmamız lazım. ReSharper'ın altında Help seçeneği var. Yardım. Buradan buradan License Information seçeneğine tıklıyoruz arkadaşlar. Ve şu seçenekleri, evet, şu butonların hepsini hepsine tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi zaten e, işaretli checkbox şeklinde geldi. Onay şeklinde geldi. Ve tabi burada ne yapmamız lazım? OK dememiz lazım. Evet, bir test yapalım arkadaşlar. Şu anda olmuş olması lazım. Şurada masa hareketleri açık. Örnek mesela şöyle prop dedikten sonra evet kırmızı gördüğünüz gibi şu anda tab tuşuna bir defa bastığım zaman şöyle type şeklinde geliyor mesela. Örneğin decimal türünde prop property property bir. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ee, tabii daha başka kolaylıklar falan da sağlıyor. Özellikle referansları eklemede falan, hata yakalamada falan baya bir işimizi kolaylaştıracak. Ee, evet arkadaşlar, e, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.